Merhaba arkadaşlar. Mercedes G L A yüz seksen D'nin içindeyiz şu an, dizel. bir nokta beş motoru var bu aracın. Ee, Mercedes'e yakıştıramadım ben bu arabayı açıkçası. Yani böyle basık, böyle dar bir araba nasıl yapar Mercedes? Aklım almıyor. Şöyle arka tarafından başlayayım önce size. Orayı bir göstereyim. Yani bir bakın arkadaşlar tavanına. Bombeli. Yani içeriye doğru kavisli. Çok dar. Camları çok küçük. Bir karış. Elimi götürüyorum bakın. Yani camları falan çok küçük. Çok basık bir araba. Arka camı ona keza çok küçük. Yan camlar olsun. Şöyle göstereyim yani bakın. Elimi koyduğum zaman camın üstüne ne kadar kalıyor arkadaşlar. Yani bir karış bir de beş santimlik fark var. Şöyle bir karış bir de beş santimlik fark var arasında. Şu direkler aşırı kalın olmuş. Ön cam zaten küçük. Yani görüş alanı çok kısıtlı arabanın. Şu an kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum da çok kısıtlı. Ee, start stop yok arabada. Anahtarla çalıştırıyor. Zaten bunda diz, Renault motoru var. Şu şekilde anahtarla çalıştırıyorsunuz. Ee, bir ekran koymuş. Ne giriyor ne çıkıyor, otomatik bir ekran değil, oraya şöyle iliştirilmiş, yapıştırılmış. Sanki sonradan takma gibi olmuş o ekran oraya. Bakın şöyle göstereyim size arkadaşlar. Ya Mercedes nasıl böyle bir şey yaptı? Mercedes kalitesine yakışmayacak bir araba. Yani daha ne diyeyim? O göğüste yumuşak bir sert yumuşak karışımı bir malzeme kullanılmış. Yine çok kaliteli değil. Kapıda da aynı ona keza. Çift renk döşeme var. Şuralar sert plastik. Şuralar. Burası da sert. Bildiğimiz plastik yani. Şöyle kaplama değil şuralarda. Şurada birazcık yumuşak bir şey kullanılmış. Dediğim gibi. Şimdi çalıştırayım. Park sensörü orada duruyor. Çalıştırdık aracımızı. Ee, geriye takayım arkadaşlar şöyle. Geri görüş kamerasını ben başarılı buldum. Gayet güzel gösteriyor. Öne aldığınız zaman da şu şekilde. Ee, başka arabadan Renault motoru var. İçine motor sesini alıyor. Şu an hır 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 ses geliyor. Kamerada artık geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Ama gerçekten motor sesini içine bayağı bir alıyor.
Klimanın derecesi şu şekilde, yani bir e, dijital olabilirdi göstergesi ama şu şekilde yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dört diye gidiyor. Bildiğimiz analog klima bu arkadaşlar, yani dijital dijital değil. Mercedes analog iki bin on dokuz model arabasına analog klima koymuş. Şuradan çalıştırılıyor. Artı bakın arkadaşlar, klimayı aktif ettiğiniz zaman arabada bir titreme oluyor. Yani klima motoru arabanın motorunu zorladığı belli oluyor. Şöyle çalıştırayım. Şu an açtım klimayı. Gerçekten arabanın rolantisi düşüyor. Araba titriyor. Hatta rolanti şeyine bakalım, kapatınca artmıyor. Veya değil. Bakın gaz verdi araba, biraz şey yaptı. Titriyor arkadaşlar arabanın motoru. Yani kliması da bunun çekişini de düşürür yolda. Böyle dar. Yani kafam zaten tavana değmek üzere arkadaşlar. Şu kadar var tavana değmesine kafamın. Ben bir seksen boyundayım. Koltuk normal seviyede. Şu kadar var kafamın tavana değmesine. Olmamış. Yani keşke Mercedes böyle ucuz araba üretmek adına adını kullanmasaydı. Üretmeseydi daha iyiydi. Mercedes markasına yakışmayan bir araba olmuş. Kanalıma abone olursanız daha çok böyle araba inceleme videolarını görebilirsiniz. İyi günler diliyorum.